Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün katil olarak başladık. Heyecanıma bakar mısınız? Çok güzel bir gün bence. Bugün çünkü katil olarak başladık. Arkadaşlar al. Bugün arkadaşlar çok güzel öldürme taktikleri bulacağız. Şimdi arkadaşlar şuraya girelim. Eminim buraya birisi girer. Burası da neresi be anlamadım. Neyse arkadaşlar, artık öldürebiliriz. Bıçağımızı çıkarıyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 3 <laughs> diyorum ya. Arkadaşlar çok mutluyum. 3, 3. Of arkadaşlar. Arkadaşlar Şerif'i öldürdüm. Yuh. Arkadaşlar. Oh, arkadaşlar ya. Kafam dağılmış. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar Murder Mystery'de taktik şu. Bu taktiği ben YouTube'dan öğrendim. Bazen işe yarıyor, bazen işe yaramıyor diyelim.
Yuh, adam tek attı. <laughs> Yuh, adam tek attı ne ya? <laughs> Haha. Arkadaşlar dönüyoruz. Şerif oluyoruz. Bakın katil olma şansı 3 olsa bile dönünce şerif, sonra katil olabiliyoruz böylece. Ama dönmeniz gerekiyor oyun başlayınca. Allah'ım bismillah. Au, a. Kim öldüyse çok fena öldü. Allah'ım. Oh, delireceğim ya, yuh. Kız tek attı ya. Dur. Yuh. Arkadaşlar nasıl bir şey ya? Benim gerçek şerif. Yılbaşı gelmiş arkadaşlar buraya. Bakalım hangi harita. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kaç elmas. Neyse. Masum olduk arkadaşlar. Ama her an bir kahraman olabiliriz. Allah bismillah. Hangi katil neredeyse şeydedir. Tiyatrodadır. Ve tiyatroya gitmediğimiz halde bir yoğun bir yerde. Çok o Allah. Anam. Yok ya. Sessize alayım mı? Arkadaşlar. Arkamdaki şey nasıl olmuş? Bu arada. Allah'ım bir şey mi var? Robot kardeş. Neyse arkadaşlar. Robot kardeş gel buraya. Allah. Bismillah.
Allah'ım. Ah. İmdat imdat. Korkuyorum. Ödüm koptu abla. Ödüm koptu ya. Neyse. Ha ya. Benim 65 tane var. Neyse iyi bir toplamışım. 100 olmaya az kalmış. Arkadaşlar bunlardan hangisini almak isterdiniz? Ben hayalet olmayı almak isterdim. Ama tarayıcı da almak isterdim. Tuzakta. Ha, hızlı koşmak, parlaklık yok istemem. Ninja yok istemem. Sahte silah. Olur da ya. Şerif hangisi katil, hangi şerif? Has ben ama hayalet arkadaşlar. Hayalet oluyoruz böyle. Arkadaşlar size çok eğlenceli bir şey göstereceğim. <coughs> Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Buraya geleceksiniz. Heh, şimdi arkadaşlar otura bastıracağız. Hediye kutusunun üstünde arkadaşlar like atmayı, abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Abonemiz 32 abone oldu galiba. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Loading map, harita yükleniyor. Şimdi arkadaşlar karanlık bir yer basacak ve dönmeye başlayın dostlar. Masum ya. Allah'ım bismillah.
Allah'ım bismillah. Ha gördüm şu siyah. Allah'ım tek ben kaldım bismillah. 100 Allah Allah. 160 saniyeden. Allah'ım. Şansıma bak ya. Allah. Oh. Ya lütfen böyle ölmek istemiyorum. Amcacım, teyzeciğim, amcacım. Allah'ım yarabbim seni güzel. En son hayatta kalan kişi ben mi oldum? Yok. Canıma da değsin, canıma da değsin. Aa, tabii canıma da değsin. Oo, bayağı bir hareket yapıyor kız arkadaşlar. Bir kahraman gülü kurtardı. Son turumuzu oynayıp arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz. Bu arada yeni yılımız kutlu olsun arkadaşlar. Nice mutlu yıllar. Şuradan arkadaşlar. Whee! Woo! Çocuk çocuk. Neyse. Arkadaşlar. Şerif be. Of. Arkadaşlar dönünce şerif olabiliyoruz. Ama çok iyi kaşınmamız gerekiyor. Fışık fışık. <laughs> Yubi kazan. Nasıl bir şey bu arkadaş? Çok çabuk bitti. Ya bitirmek istemiyorum arkadaşlar ama bitirmek zorundayım. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abone ol, bildirimleri açanlara kanalımızdan yeni gelenler videolardan haberdar olabilirsiniz. Bakalım arkadaşlar, masumsam bitireceğim.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.